Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft Solar Survival bölüm altıyı çekeceğim. Ee, şimdi ilk başta Texture Pack yalan oldu. Gitti Texture Pack. Ee, onun haricinde şimdi geçenki video lan geçenki şeylerde biliyorsunuz oyunun içine sıçmıştık. O yüzden şeyi kapatacağım. Game rule keep inventory false olmadı. Şöyle yapacağız. Tamam. Şunu şöyle koyalım. Tahta kılıcımız falan var. Demir kılıç kalsın. Üstüme çalmayacağım. <clears throat> E, bayağı oldu çekmeyeli ya. Ne, nerede ne var unuttum. En son nereye falan gitmiştim onu da unuttum. Görüntüsü niye böyle oldu? Görüş açısı normal. Video ayarları, işte görüntü kapalı, parlak, grafikler gerçekçi, dengeli, hmm, görüş mesafesi kısaymış, uzak değil, normal, tamam. Tamam, böyle olacak. Şimdi dur. Burada bu tarafta güneş vardı herhalde. Oraya falan gitmiştik, güneşe gitmiştik. Gitmediğimiz yer burada vardı. Büyük ihtimalle. Bir gidelim. Ha, ben şu yıldızlara falan gitmiştim, onu hatırlıyorum. Düşeceğim sandım, altıma sıçtım. Yine düşeceğim sandım, yine sıçtım. Ha, şuna da gitmiştik. İçindekilerin hepsini almış mıydım lan? Dur şimdi. Ha, Satürn'e galiba ne olmuştu? Gitmiştik, inememiş miydik? Öyle bir şeyler olmuştu. En alttan giriliyordu çünkü. Aynen aynen öyle olmuştu. Burada yaptığım mallığı hatırlıyorum.
Ben buraya bir gireyim bakayım ne varmış. Unuttum ben. Dur, nereden geliyorduk? Buradan yol yapmıştım. Buradan, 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 buradan aynen. Sonra nereden giriyorduk içeri? O ne lan? Allah bismillah tövbe bismillah, bu ne? Heh, gerizekalı. Öldü. Ne düştüyse o da yandı ama. Harbi neydi lan o? Creeper'la zombi karışımı bir şeydi o. Doktor muydu lan o? İnsan ölmem değil mi? Ölmem. Allah, bu ne oğlum? Oğlum ben bunları yeni görüyorum. Mod falan yok bende. Bu ne lan? Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Bu oyun ne böyle? Dur, bunda mod var değil mi? Ya ağzımı. Ya ben de diyorum bu ne ya? Lan gitti hepsi ya. Vay anasını satayım ya. Öf ya. Bu nedir ya? on yedi tane demir varmış. Yakacak şey yok anasını ya. Şimdi dur. Şunu bir al. Bu ağaç da maşallah. Bu modları silemiyordum ben. bir dört yedi idi bu. Aynen hatırladım. Şuraya bir ek şunu da. Sabah olsun. Yatağım neredeydi? Yatak yapmış mıydım ben? Yapmıştım. Eh, biz aşağı düştük değil mi? Bari onlar öldürseydi de. Şunlar da yanmıyor. Demek ki o moddan geliyordu. Bunun içinde daha bir sürü mod vardı da ben gerisini sildim. Bunları silmeyi unutmuşum demek ki. Niye oraya gidiyorum? Eh, kazma da gitti. Benim acilen kazma falan yapmam lazım. Dur, taş yok mu taş? Taş nasıl olmaz? Elmas balta yapmayayım. O riske giremem. Bir tane daha olaydı olurmuş. Müzik ne ya? O zaman biz şuradan bir tahta toplayalım. Bir. Vur lan şuna. İki. Ve üç.
Hatta bir tane daha alsak yeterli de. Neyse. Yetmez. Yetmez. Şöyle yapayım. İki tane yapalım. Ondan sonra bununla taş kazalım. Buranın içine nereden giriyorduk? Dur, ben buraya giriş yapmıştım bir yerden. Buradanmış. Girdim mi bir daha çıkamam. Şöyle bir yapayım. Taşımı. Burası zaten taş madenimdi. Çıkış da yapmıştım diye hatırlıyorum ben buraya ya. Bakayım. Buradan değil. Buradan böyle gidiyoruz. Gidebilirsek. Ha. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Buradan değil. Buraya gidiyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Aynen. Çıkışta yapmıştım. Şimdi şu taşlardan da yapalım. Hmm, sıkıcı oldu bu bölüm. Kusura bakmayın. Harbi sıkıldım. Ben bile sıkıldım yani. Şunu almasam mı? Modlardan ne kalmış lan? O modlar kalmış. Başka da bir şey yok. Hadi gidelim. Bunu al. Koş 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 koş. F P S oyunlarından alıştım Q'ya basıp diğer silaha geçmeye. Öyle mal mal işler yapıyorum arada. Biz buradan bir taş toplayalım. Ondan sonra şuralara gidelim, şu yıldızlara. T N T bulduk. Bak çok güzel gözüküyor lan bura. Ben zaten Allah belanı versin. Ölme, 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 ölme. Sen öl, ben ölmeyeyim. Oha, obsidyen düştü. Oha. Bak bu modlarla daha çok şey yapacağım. Da. Arkadaş. Burada çok oy oy oy. Tamam, o da gitti. Sen de gel lan. Hepiniz gelin lan. Sen de gel lan. Vurmayın lan. Lan o ne? Fare mi o?
Şu zombinin tipe bak, düşenlere bak. Canım çok az kaldı yalnız. Aa, altın parçası. Bu normal zombiymiş, o değilmiş. Ya. Aa, kurabiye düştü. Vallahi aa, elmayla dalıyor. Allah! Ne oluyor? Bir tane can kaldı. Kurabiye, murabiye, müzik, Allah belanı versin. Müzik notablo, motablo, totablo. Şöyle yaparız bak. Bu hile sayılmıyor. Oyun içinde var. Koş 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 koş. Tabi onlar zararsız zararsız mobsa <laughs> ölürüz. Koş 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 koş. Kurabiye murabiye iyi ya. Ama bu modlarla böyle olmaz. Diğer bölümde bu modlar da olmayacak. Ya da belki olur, bilmiyorum. Gerçi zevki çıkmıyor böyle de. Tamamdır. Şimdi bir dakika. Ee, Notabiliyor falan fistan bir şeyler var. O ne lan? Obsidian varmış bunda bak. Tek atıyor taş kazmayla. İyi. Bir yandan taş kasıyoruz, bir yandan da ben zaten buradaki hepsini almıştım ya. Direkt taşımızı kasıp gidelim. İçerisi aydınlandı. Mesaj geldi bu arada. Biraz içeriği aydınlatmış olduk o şeyle. Belki zombi doğmaz. Veya o yaratıklar artık neyse. İyice kastık. elli üç tane oldu. <clears throat> Bu yıldızlarda güzel şeyler var ya. Sandık olabilir bazılarında. Tamam, yeter bu kadar. Bu arada keşke taşla kazmasaydım. Taşı bitirdik. Ben şimdi neyle kazacağım madenleri? Öf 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 öf. Nereden çıkıyoruz lan? Çıkış nerede? Neyse kır. Allah. Kırdık ya. Burası zaten donar yine birazdan. Hadi gidelim. Dur, yıldızlara gideceğiz. Şu demire gidelim. Şimdi önce şu karşıya gidelim.
Bunda var mı bir şey? Lapis var. Ya da lapise şimdi gerek yok. Onun altında bir şey var mı? Yok. Biraz tehlikeli oldu. Şöyle yap. Dur, demir neredeydi? Heh, tamam. Atla. Güzel. Ben burada çok düştüm aşağı. Ondan biraz dikkatli olalım. Gebert. E. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. İnşallah düşmez, düştü. O da gitti. Kömürü alalım. Kömür lazım. Düşüyorum sandım, altıma sıçtım. Bugün çok korktum lan. Stres ya bu oyun. Harbi stres. Tamam. Redstone var. Şundan düşmüştüm ben. Bu tarafa doğru da bir yol yapalım da yolumuz olsun. Redstone şu an alamam. Demir kazmamız gitti biliyorsunuz. Gitti deme. Allah'ım ya. Orada da kömürler falan var. Gidelim bir de o tarafa doğru. İçinde bir şey var mı? Elması demirle kırıyoruz değil mi? Heh, orada yokmuş. Tamam. Ah, gitti. Şuradan şuraya geçelim. Bu elmas alınacak. Şunu belirginleştirelim de. Bakayım şeyde. Heh. Şunu aç. Açıkmış zaten. Havuç zannettim lan elimdekini. Demir çıkar diye şey yaptım. Çıkmadı. Karşıda demir var.
Bu da kırılıyor sayılır. Evet, onu da aldık, kırıldı. Tamam, şimdilik gidelim. Hem yatarız. Lan. Hmm. Şöyle yapayım. Giderken yol da açmış olayım. Ona gidelim, ondan öyle yapayım. Merdiven yapacağım da buradan yaparsam ona geçiş için zorlanacağım. Ondan buraya gelelim. Ondan sonra bunları bunları alabiliriz. Oy oy oy, düşme. Oh iyi, altında şey varmış. Gitti gerçi yine ama. O da gitti. Turn magnet açık değil mi oğlum? on.
On et diyor. O aç diyor aç.
Hı. Şimdi açık olmuş. Tamam. Şimdi buradan şuna. Bunda zaten bir şey kal. O ne lan? Düşen şeyler ne ya? Böylece malca bir şey oldu. Ah ah ah. Ah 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 ah. Ah. Kreatif, kreatif, kreatif hangisi? Kreatif hangisi? Ölme, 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 ölme. Ölme, ölme. Öldürmem, öldürmem. Bu karakteri öldürmem ben. Kreatif bu. Şu. Kreatif. Kurtuldu. Kurtulamadı. <laughs> İşte ben böyle olunca video video çekesim gelmiyor. Daha bu Minecraft'ı da çekmiyorum. Allah belasını versin bu oyunun. Geber, geber. Bu arada benim şeyi niye kullanmadım lan ben? Dream'i. Neyse siktir et. Hadi iyi günler.